Bir makasla kısaltabilirsiniz, inceltebilirsiniz. Bir de makinenin ağzına küçük bir aparat takarak inceltebilirsiniz. Bunların hepsini şimdi ben göstereceğim size. Şu şekilde makasla, makasla bu şekilde inceltebilirsiniz. Makasla kesmeyi çok tavsiye etmiyoruz. Kuaförlerinize aldırabilirsiniz makasla. Çünkü yanlış kesebilirsiniz, derin kesebilirsiniz, yamuk kesebilirsiniz, kendinizi sakatlayabilirsiniz. O yüzden küçük bir makineyle ağzına küçük bir aparat takarak istediğiniz gibi rahatlıkla alabilirsiniz. Yanlış kesmez, yamuk kesmez, eşit boylarda keser, rahatlıkla alabilirsiniz. Kaşlarımızın ortasındaki fazla kılları da evde cımbızla kendiniz toplayabilirsiniz, temizleyebilirsiniz. Onu da göstereyim şu şekilde. Çok yanlara, şuralara girmeden, yanlara çok girmeden sadece şu kaşımızın ortasındaki şuraları, şu burnumuzun üstüne doğru uzayanları ve şu orta kısımları iyice temizleyebilirsiniz. Daha temiz ve daha şık görünmesine yardımcı olur. Bu yöntemlerle kaş bakımımızı yapmış oluyoruz.